Oo, ılık ılık. Taze süt. 5 litre. 30'a alıyordum, 35 olmuş. 5 litresi 35. Maydanoz, işte havuç, roka moka, bahçeden. Ondan sonra taze soğan, yeşil salata bahçeden. Bir kereviz, al sana brokoli. Bunlarla bir çorba yapayım. Domatesler komşunun serasından. Biberiyeye bak ne kadar güzel ya. Komşudan dalları istedim, verdi de birazını şöyle gömeceğim toprağa, hemen bu arsız çıkar. Bunları da yemelik ayırdım öyle. Sos filan yaparken koyarım içine. Sarımsakları da ektim de bunları da yemelik ayırdım şöyle. Bunlar bak, violet sarımsak bunlar. Görüyor musun? Mor şeklinde. Biraz acıdır bu sarımsaklar ama süper. Malzemeler sağlam.